Evet arkadaşlar, bu videomuzda size e, Active Directory'de D H C P yani otomatik I P dağıtma rolünü ve D H C P'de scope oluşturmaya göstereceğim. Öncelikle Start, başlat, Administrative Tools, Server Manager'dan e, D H C P rolünü e, yükleyeceğiz. Roles, A D D Rules. Buradan Next, ileri diyoruz. Ve buradan D H C P Server rolünü seçiyoruz. Tekrar Next diyoruz. Burayı da Next deyip geçiyoruz. Burada serverımızın I P'sini bize veriyor. Yine Next diyoruz. Burada domain, burada domain adımızı ve tekrardan server adımızı bize veriyor. Tekrardan geçiyoruz. Burada bu ikinci seçeneği tıklıyoruz ve buraya serverımızın I P'sini yazıyoruz. Next diyoruz. Buraya eğer bir scope oluşturmak istersek buradan A D D yazıp burada scope adını, başlangıç ve bitiş adreslerini, subnet mask'ini ve gateway adresi e, gibi bilgilerini giriyoruz. Biz daha sonra oluşturacağımız için şu anda oluşturmuyoruz. Next diyoruz. Buradan I P versiyon altı e, sistemini e, öne aktifleştirmek istiyorsak enable, kullanmak istemiyorsak da disable diyoruz ve ben kullanmak istemediğim için disable diyorum. Next. Buradan da hiçbir şekilde hiçbir yeri e, işaretlemeden next diyorum. Gördüğünüz gibi burada e, D H C P server'ımla ilgili işte domain adım, e, D N S server'ımın adı ve benzeri bilgiler yer alıyor. Install diyorum ve kurulum başlamış bulunuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi D H C P rolümüz yüklenmiş oldu. Şimdi Server Manager'ı kapatıyoruz. Şimdi tekrardan başlat, Administrative Tools, D H C P rolüne geliyoruz. Buradan I P versiyon dörtte sağ klik yapıp New Scope deyip scope, scope'umuzu oluşturacağız. Next, scope adı Seda diyorum. Next. Burada e, hangi adresten, e, I P adresinden başlayıp hangi I P adresine kadar e, I P dağıtılacağını bize söylüyor. Ben yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir birden başlayıp yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir iki yüz elli dörde kadar I P dağıtmasını istiyorum. Uzunluk yirmi dört, e, standardı yirmi dörttür. yirmi dört veriyoruz buraya. Next diyorum. Buraya hangi I P aralıklarında I P dağıtmasın e, e, penceresidir burası. O yüzden buraya hangi I P aralıklarını dağıtmaması, e, gereken I P aralıklarını yazacağım. ondan yirmiye. yüz doksan iki yüz altmış sekiz bir nokta ondan yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta yirmiye kadar I P dağıtmasın diyorum. Evet. Next diyorum. sekiz günlüğüne I P kiralamış olacağım. Burada gününü vermiş. Next diyorum. Buradan da next diyorum. Şimdi buradan, e, internete çıkmak için farklı bir gateway adresi bizden istiyor. Ben internete çıkmayacağım için burayı boş bırakıyorum. Next diyorum. Domainimizin adını buraya yazıyoruz. Next diyorum. Ve yine domainimizin adını buraya yazıyorum. Next diyorum. Next. Ve finish. Gördüğünüz gibi, e, Seda adında bir domainimiz oluşmuş oldu. Şimdi de evet arkadaşlar, şimdi, e, scope'umuzu da oluşturduktan sonra, e, Windows X P Professional'a geliyoruz. Buradan log off olmamız gerekiyor. Evet, buradan administratörden giriş yapmamız gerekiyor. Yoksa işlemlerimizi gerçekleştiremeyiz.
Gördüğünüz gibi administratör hesabımız açıldı. Şimdi buradan e, ilk önce I P'lerimizi otomatik e, almaya çekiyoruz. Otomatik aldırıyoruz I P'lerimizi. Ağ bağlantılarım, özellikler. Buradan T C P I P protokolü. Buradan hepsini otomatiğe çekiyoruz. Ok. Ok. Evet, I P'lerimizi otomatiğe aldık şimdi. Gördüğünüz gibi. Şimdi buradan çalıştıra geliyoruz. Komut sistemini açıyoruz. Buraya I P config release yazıyoruz. I P, I P'sini bırakmasını sağlıyoruz ve I P bıraktı. Gördüğünüz gibi I P, e, şey sıfır nokta sıfır nokta sıfır nokta sıfır oldu. Şimdi tekrardan I P almayı sağlayacağız. Evet, gördüğünüz gibi yüz doksan iki yüz altmış sekiz yüz on altı nokta yüz otuz dört ile I P'sini aldı. Evet arkadaşlar, işlemlerimiz, e, buraya kadardı. Umarım size yardımcı olmuşumdur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.